Biz anlamadık yani.
Ah, karalanıp, karalanıp destirare okuruz. Mektep aşka vardık, şimdi elif okuruz. Aman aman, aman aman.
Ereğli'den çıktım sökün eyledim, Bana yakın çifte hanım oynadım. Sana felek sana verdim ey.
Yeşil olur sandıklı biberi, genç gelin gel getirirler.
Haberi, genç gelinler getirirler haberi.
Allı gömlek koç yiğide şan olur, hele şan olur. Haydi
Geç kalmadı. Başka bir yere bakma bakalım. Başka bir yere bakma bakalım. Başka bir yere bakarsan kazanırsın. Kazanırsın. Başka bir...
Adasına koymuş kaldırı da aman kaldırı.
Bizler öyle her insana vermiyoruz. Çok özel yerlere gidiyor bu. Bizim de içinde fotoğrafımızın bulunduğu Sandıklı Yarenlerinin kupası. İnşallah masanı süsler. Gördükçe bizi hatırlar, bizi unutmazsınız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ne demek?
Sandıklı İlçesi Kültür Varlıklarını Koruma Yaşatma Derneği Başkanı Ekrem Çavuş. Biz 1000 kilometre uzaktan geliyoruz. Nereden? Afyonkarahisar Sandıklı ilçesinden geliyoruz. Biz 1000 kilometreyi niye geldik buraya? Geleneği yaşatmaya geldik. Kültürü yaşatmaya geldik. Biliyorsunuz yarenlik geleneği, sıra gecesi geleneği veyahut da kürsübaşı geleneği, gezek geleneği, bunlar 2010 yılında UNESCO tarafından Dünya Kültür Mirası listesine alındı. Nedir? Geleneksel sohbet toplantıları. Şemsiye ismi budur. Ve bunların isimleri farklı olsa da özüyle aynı amaca hizmet ederler. Geleneği yaşatmak, kültürü yaşatmak. Bu kültür eski bir Orta Asya Türk kültürüdür. Orta Asya'da hala da Kırgızistan'da, Kazakistan'da, Özbekistan'da, Çin'in Sincan bölgesindeki Uygur Türkleri tarafından bu gelenek hala yaşatılır. İsimleri farklı olabilir. Mesela o Sincan bölgesinde bunun ismi Meşrep'tir. Kırgızistan'a veya Kazakistan'a gittiğin zaman bunun adı Korobozo'dur. Özbekistan'a gittiğin zaman bunun ismi Geştek'tir. Urfa'ya geldiğiniz zaman sıra gecesi. Yani gidin işte Elazığ'a, orada Harput'a gidin, orada Kürsübaşı'dır. Veyahut da Balıkesir'in Barana ilçesine gidin, orada Barana'dır.
Efendim, Kütahya bölgesi, Afyon bölgesi, Fethiye, Uşak, oralarda yarenlik veya işte Ankara'ya gittiğinde onun adı seymenliktir. Hedefleri aynıdır, özü itibariyle aynıdır. Geleneği yaşatmak, kültürü yaşatmak ve kamil insan yetiştirme ocaklarıdır bunlar. Burada insanlar eğitilirler. Ne yaparlar? İşte topluma faydalı insan olmaya çalışılır. Ve birbirlerini denetlerler. Otokontrol yapılır. İşin eğlence kısmı işin teferruat kısmıdır. Müzik kısmı teferruat kısmıdır. Esas kısmı insan yetiştirme ocağı, eğitim ocağı. Çadır Sarayı'dan çok etkilendik. Şimdi olması gereken bu. Biz işte yarın Mehmet Akif İnan konferans salonunda yapacağız Yaren Gecesi'ni. Bizim işte buraya geliş amaçlardan bir tanesi de bu. Onu da size biraz bilgi vereyim. Biz geçtiğimiz sene 2024 yılının başında İçişleri Bakanlığı'na bir proje sunduk. Projemiz işte Anadolu sohbet geleneğini yaşatan unsurlar buluşuyor. Projemizin başlığı buydu. Biz 5 yer seçtik bu geleneği yaşatan. Bunlardan bir tanesi Ankara Seymenlik geleneği yaşatan dernekle. İlk etkinliğimizi orada yaptık. Seymenlerle aynı sahnede. Onlar biraz seymen gösterisi yaptı. Biz biraz işte Sandıklı Yaren gecelerinden bir gösteriler yaptık. İkinci gösterimiz Fethiye'de oldu. Fethiye'de benzer bir şekilde Fethiye Yörük Yarenleriyle orada bir yaren gecesi birlikte icra ettik. Üçüncü gösterimiz Manisa'daki Kula Yarenleriyleydi. Orada yine bir eski bir konakta, otantik bir mekanda bu kültürü yaşatmaya çalıştık. Dördüncü etkinliğimiz Kütahya Simav'da oldu. Simav'daki yaren dostlarımızla buluştuk. Beşinci etkinliğimiz ise Urfa'ydı. Onu sona bıraktık. Keşke sona bırakmasaymışız. Çok sıcak bize biraz <laughs> dokundu ama iyi ki de gelmişiz. Sizleri tanıdık. Bu ortamı gördük. Bu geleneği yaşattığınızı gördük. Bu bizi mutlu ediyor. Bunu bugün burada yaptık. Yarın da işte o konferans salonunda yapıp taçlandırıp pazar günü görevimizi yapmanın mutluluğu ve huzurluğu içinde memlekete döneceğiz.
25 yıldır kültürel etkinlikler ve kültürel faaliyetleri yapmaya gayret ediyoruz. Ekrem Başkanım sağ olsunlar, İçişleri Bakanlığı müsbetinde bir proje sunmuşlar. Proje neticesinde de ya Şanlıurfa Valiliğiyle ya da Şanlıurfa Büyükşehir'le bunu gerçekleştirmeleri gerekiyordu.
Sanırım sağ olsun Büyükşehir Belediyemiz buna ön ayak olmuş.
Onlar ev sahipliği yaptılar bize.
Ev sahipliğini yapmaktalar. Şimdi Şanlıurfa Büyükşehirimizin böyle bir ortamı olmadığından dolayı aslında ben oraya da bir Süleyman Şah Türkmen Otağı güzel bir yer yapmışımdı ama herhalde ilgilenecek arkadaşlar falan yoktu. Ekrem Başkan da çünkü sonuçta biz Yörük Türkmen camiası sadece Şanlıurfa'dan, sadece Türkiye'den ibaret değil. Dünyanın her yerinde derneklerle iletişim halindeyiz, diyalog halindeyiz, örgütlenmiş vaziyetteyiz. Tamamıyla bunların da bizim dinimiz, kıblemiz, peygamberimiz, kitabımız bir olduğundan dolayı biz biriz ve beraberiz. Çünkü yanı başımızda Suriye'ye nasıl bir ihanet karşı karşıya birbirine insanlarımızı bıraktıklarını gördük. Irak yanı başımızda nasıl birbirine bıraktıklarını gördük. Bugün sıra İran'da nasıl bir ihanetin içerisinde olduklarını da gördük. Biz Türkiye Cumhuriyet Devleti olarak bundan 100 yıl önce Mustafa Kemal Atatürk kurucu liderimiz, bu ülkenin ilk kurucusu şunu söylemiştir. Gidin Toroslara bir bakın, orada Yörük Türkmen çadırlarının her çadırlarının duman tutuyorsa korkmayın. Biz bundan dolayı Türkiye'nin her yerinde böyle muhakkak bir benzer çadırımız var. Bu çadır sadece burada ticari amaçlı değildir. Sadece ticari güdütmüyorum. Tamamıyla kültürümü, örfümü, adetimi ve geleneğimi yaşatmaya çalışıyorum. Bizim kültürümüz, örfümüz, adetimiz evet Türküz, elhamdülillah Müslümanız. Çünkü niye Türkmen deniliyor? Türkmenin denilmenin sebebi imana ermiş Türk demektir. Biz hem Türküz, Türklüğümüzde de elhamdülillah Müslüman olduğumuzda da gurur duyuyoruz. Bununla yetinir mi? Yetmeyiz. Ben hala şunu iddia ediyorum. Musa'nın asası bu coğrafyada. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın evi Harran kalesi içinde, doğum yeri orası. Ve şu anda dünya buraya akın ediyor. Dünya buraya akın ederken biz Şanlıurfalar acaba sadece para kazanmaya mı geldik dünyaya? Biz sadece yiyip içmek için mi dünyaya geldik? Asla böyle bir şey değildir. Bizim hani Hazreti İbrahim sofrası deniliyor ya. Ekrem Başkanım sağ olsun telefonda bize ne ikram edeceksiniz dedim. Hazreti İbrahim sofrası var. Biraz önce çiğ köfte, tatlımız, çaylarımız, mıralarımız, suylarımız ve yemek de ikram ediyoruz. Ve bununla ilgili bizim kardeşliğimiz, bu benim ilk bir yaptığım etkinlik değildir. Denizli Sporu Şanlıurfa'da bir etkinliği vardı. Onlar da yine diyaloğa geçtiler. Hay hay dedim. Tamamıyla İbrahim Halil sofrasını açtık. O arkadaşlarımızla tanış olduk. Şimdi Türkiye'nin 81 iliyle biz bu şekilde kardeş bağının kurarak, ancak bu kültürel çalışmaları yaparak evet biz biriz, beraberiz Mesajını vermek gerekiyor. Bu nedenle biz bu akşam tekrar da burada tamamıyla hem Şanlıurfa Büyükşehir'in, Şanlıurfa Valiliğin, hem Kültür Turizm Bakanlığı'nın hem de ayrıca de Şanlıurfa Büyükşehir'in yaptığı ev sahipliğinde de biz de bir nebze de olsa birinci basamak olduk. İnşallah ikinci basamak, üçüncü Basamak cumartesi ve pazar günü orada gerçekleşecektir.
Yarın inşallah.
Ve burada ayrıca da bu ekibi, güzel ekibimizin, kültürel ekibimizin Şanlıurfa'ya ön ayak olan Büyükşehir Belediye Başkanımıza, özellikle de o ekibe sonsuz teşekkürlerimi burada hürmetlerimi sunuyorum. İyi ki de bizim böyle bir birlik beraberliği içerisinde insanlarımızı birbirimize kucak açıyoruz. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha güzel etkinlikler ve daha güzel buluşmalar yaparız. Bu bir. İkincisi, gönül ister ki ister bakanlık, ister Şanlıurfa Valiliği, isterse de Büyükşehir Belediyesi ve isterse ilçe belediye başkanları, Avrupa'da ve dünyanın neresinden gelen insanlarının tamamıyla ben para beklemiyorum hiçbir belediyede. Böyle bir etkinlikleri, örneğin konsolosluklar geliyor, elçilikler geliyor, farklı insanlar geliyor. İnsanları buraya getirip burada tamamıyla bedelsiz onları ağırlamak taraftarıyım. Çünkü bizim kültürümüz, örfümüz, adetimizi burada göstermek amacıyla biz bu çadırı kurmaktayız. İnşallah ilerleyen zamanlarda başkanlarımız da ve valilik ve diğer kamu kurumlarımızı son derece duyarlı insanlardır ama belki de benim eksiğim, onlara böyle bir yerimizi olduğunun iletmemiş olabilirim. İnşallah bundan sonra da hep beraber Şanlıurfa'ya yakışır etkinlikler ve çalışmalar yürütürüz hep beraber. Bu ayrıca da GAP gündemine adı üzerinde GAP gündemi. Yani Şanlıurfa'yı ve bütün Doğu, Güneydoğu'yu temsil eden bir gazete ve bir televizyon sitesi olduğundan dolayı ve hemen aradım sağ olsunlar Veysel Polat Beyefendi'yi. Hemen diyaloğa geçirdik ve ayrıca de buraya geldiğiniz için, bu kadar zahmete katıldığınız için size de sonsuz teşekkür ediyorum.